Merhabalar, Uçar Otomotiv satış danışmanınız İpek ben. Biliyorsunuz birkaç gün önce ÖTV muafiyetli araç alımı hakkında bir bilgilendirme videosu çekmiştik. Şimdi de ÖTV muafiyetli hangi araçlar girer adlı videoyu da çekelim dedik. Önce i20'den başlayacağız. Hadi başlayalım o zaman. Evet, i20 aracımız. i20 aracımız Jant, Style ve Elite paketten oluşmaktadır. Bugün kırmızı Style paketi inceleyeceğiz. Şöyle bir kırmızı Style pakete baktığımızda ön taraftan başladığımızda LED farlar, ondan sonra 16 jant. Şöyle döndüğümüzde bagaja bakalım, sonra içerisine geçelim istedik. 356 litre bagaj hacmi bulunmaktadır. Dizayn olarak gerçekten kesimleri ve şıklığıyla da gerçekten i20 paketlerimizin hepsini beğeniyorlar. Orta paketimiz genelde çok tercih edilen bir paket. Sonrasında zaten bir üst paketinde, yani elit paketimizde neler var onları da anlatacağım. Katlanır aynalar Style pakette yok. Onlar elit pakette geliyor. Otomatik katlanır aynalar. Elit pakete geçtiğimizde de katlanır otomatik aynalar, anahtarsız giriş çalıştırma, sunroof, şu gördüğünüz kenardaki siyah cam çitleri krom oluyor. O zaman bir de aracımızı içeriden inceleyelim. Evet, gösterge panelimiz hemen direksiyonun arkasında. Dokunmatik ekranımız mevcut. Navigasyonumuz kendinden navigasyonlu. Gördüğünüz gibi. Dijital klimamız, ayarlamalarını buradan yapıyoruz. Bu arada dijital klima jant pakette, yani başlangıç paketimizde yok. Elit pakette de anahtarsız giriş çalıştırma var. Yani elit paketi anahtarla çalıştırmıyoruz. Start stop'la çalıştırımını sağlıyoruz. Direksiyona baktığımızda hız sabitleyici, şerit takip sistemi, arkasında hemen yağmur sensörü. Yağmur sensörü de jant pakette yok. Deri direksiyona sahip aracımız. Gayet kavrayabileceğimiz, kullanımı kolay ve rahat. Burada da gene USB girişleri mevcut. Bardak koyma yerimiz ve kol dayamamız. Araçlarımızın tüm paketlerinde yokuş kalkış desteği, acil durum fren sistemi, çoklu çarpışma, sürücü ve yan yolcu hava yastıkları bulunmaktadır. Arka park sensörü 3 pakette de var, ön park sensörü ise sadece elit pakette bulunmaktadır. Geri görüş kamerası 3 pakette de var. Şerit takip sistemi 3 pakette de var. Şeritte kalma asistanı, uzun far asistanı, akıllı hız sabitleyici de 3 paketimizde bulunmaktadır. i20 araçlarımız gerçekten segmentine göre çok doluluk sağlayan araçlardır. Segmentinin en geniş aracı ve yakıt tüketimi konusundan da az yakan araçlardır. İç genişlik hacmi hatchback araca göre gerçekten en geniş araçtır. Çünkü genelde hatchback araçlar iç genişliği olarak rahat olmuyor, küçük oluyor, dar oluyor. Fakat i20'lerde segmentin en geniş aracı iç genişlik olarak da çok rahattır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugün i20 aracımızın Style paketini inceledik. Diğer modellerimizi ve i20'nin diğer paketlerini de incelemek isterseniz Altunizade'deki Uçar Plaza'ya hepinizi bekliyoruz.
0216 422 30 41 numaralı telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Showroom'umuzu ziyaret edebilirsiniz ve showroom'daki tüm araçlarımızın hemen hemen tüm araçlarımızın test sürüşü araçları da var. Lütfen showroom'umuza gelin, test sürüşü yapın ve diğer araçlarımızı da inceleyin. Ve bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve tüm videolarımızı izleyip beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.